Maç başlıyor. Karşılaşmaya başlayan taraf Denizlispor. Yusuf Şimşek, bakalım Yusuf Şimşek'le nasıl bir performans ortaya koyacak Denizlispor takımı. İki kişilik bir baraj var. İşaret geldi. Serbest vuruş kullanıldı. Ceza alanına doğru bir vuruş dışarıya. Net bir gol şansından yararlanamıyor Denizlispor. Kahe alamadı topu. Şimdi Marco hareketli. Marco'nun pası. Offside bayrağı kalktı Ergin Keleş için. Karar offside. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Cihan. Ondan gelen topu uzaklaştıran İzzet, Talha Mayhoş. Şimdi baktı ceza alanına, ortası Ozan tek yumruk, gol pozisyonu. Tuna Üzümcü ceza alanında. Tuna topu kaybetti. Vuruş geldi ve faul kararı var. Tuna'nın rakibine faul yaptığı görüşünde Hakan Ceylan, itiraz Tuna'dan. Kahe yerden sert vurdu dışarıya.
Karşılaşmanın ilk yarısına eklenen süre.
Ergin Keleş'ten önce müdahale var. Topu iyi sakladı. Vuruş dışarıya. 53. dakika Denizlispor gole yaklaşıyor. Pas iyi noktaya, Ergin Keleş kaleye baktı. Ergin vurdu, kaleci Ozan. Üst üste pozisyonlar ikinci yarıda karşılıklı 57. dakikada. Sert bir vuruş Tolga'ndan sekti top uzaktan. Gelişine sert bir vuruş Denizlispor'da. Tolga'ndan sekti, sonrasında savunma. Talha Mayhoş. İzzet atağa destek verdi. Talha ortasını yaptı. Savunma karşıladı. Ümide gelmedi top. Karar faul, Denizlispor kullanacak. Bir de sarı kart geliyor. Evet, ikinci sarı ve kırmızı kart. Adanaspor 10 kişi. Bir kez daha izleyelim pozisyonu. Marco 33. dakikada sarı kart görmüştü. 82. dakikada ikinci sarı ardından kırmızı kartla oyun dışında kalıyor. Adanaspor 10 kişi mücadele edecek. Geride kalan dakikalarda Ömer Kahe'ye doğru, ceza alanına doğru savunma karşıladı. Sonrasında uzaklaştırma çabaları, Kahe sert vurdu dışarıya. Kahe. Hakan Ceylan maç bitti diyor. Karşılaşmanın sonucu Denizlispor 0, Adanaspor 0.